Arkadaşlar selamlar. Bugün çalışma vlogu ile karşınızda olacağım. Bugün yeni aldığım arabamla ilk kez çalışıyorum. Bakalım bana nasıl bir katkısı olacak. Arabayı beğenecek miyim? Bakalım ne kadar para kazanacağım bugün. Bugün günlerden salı, de çok yoğun olmayan bir gün. Bakalım bugün ne kadar kazanacağımı hep birlikte göreceğiz. Şimdi ben bisikletle ve arabayla tecrübesi olan birisi olarak bisiklet tabii ki de daha çok kazandırıyor. Daha hızlı götürüyorsunuz ama aynı verimde çalışamıyorsunuz. Özellikle kış aylarında. Çünkü hava çok soğuk ve bisikletle çalışmak gerçekten insanı yıpratıyor. O yüzden ben arabaya geçtim. Daha doğrusu bisikletim çalındı. Bir tercih yapmak zorunda kaldım. Tekrar bisiklet mi alacağım yoksa tek arabaya mı geçeceğim diye. Ben arabayı seçtim çünkü arabayla daha rahat edeceğimi düşündüm açıkçası. Ve bugün arabayla ilk defa çalışıyorum. Yani kendi arabamla daha doğrusu. Kiraladığım arabalarla çalışmıştım şimdiye kadar. Ama kendi arabamla ilk defa çalışacağım. Bir de burada park sıkıntısı var. Özellikle New York'ta yaşıyorsanız park problem. İnsanlar evlerinden uzaklara park etmek zorunda kalıyorlar. Ben de biraz uzağa park etmiştim. Ya gerçi 5 dakikalık mesafe çok da problem değil. Kendime çay yaptım ve öğlen yemeği hazırladım. Makarna. Hep dışarıdan alıyordum. Dışarıdan alınca pahalı oluyor. O yüzden kendi evden yapıp götürürsem daha mantıklı olur diye düşündüm. Ya devir ekonomi devri. Evet, benim arabam burada. Ford Focus. Şöyle bir size etrafından göstereyim. Maşallah diyelim. Nazar değmesin. Şöyle. Benim arabayı daha yıkatma fırsatım olmamıştı. Şimdi arabayı bir yere götüreceğim. İç dış yıkatacağım. Ondan sonra çalışmaya başlayacağım. Arabayı yıkamaya getirdim. Şimdi burada sıra var. Arkadaşlar şu an benim araba temizlenmeye başladı. Şurada fiyatlar var. Ben en pahalısını seçtim ki araba tertemiz olsun. Bir yarım saate yakın falan bekleyeceğim muhtemelen temizlenmesini. Yarın kar yağışı var ve yarın ne kadar para yaptığımı, iki günün arasındaki farkı hep birlikte göreceğiz. Günün ilk siparişini aldım. Saat şu an 1'i 20 geçiyor. Şu saat itibariyle çalışmaya başlıyorum. 15 dakikadır şuradan gidemiyoruz. Sipariş bekliyor. Siparişlerimizi aldık. Bunlar Çin çayı. Bubble tea diye geçiyor. Şu şekilde. Ben bunlardan denemiştim. Hiç güzel değildi. Abi mis gibi Türk çayı var ya, sıcak sıcak. Başka bir şey bize gelmiyor pek.
Arkadaşlar, ikinci siparişimi Uber'dan aldım. McDonald's'a geldim. McDonald's'ın böyle park alanları oluyor. Arabanızı park edebiliyorsunuz ya da arabayla birlikte böyle dolanarak sipariş verebiliyorsunuz içeri girmek istemezseniz. Siparişimi aldım. Şimdi onu götürmeye gideceğim. 14 dolar veriyordu bu sipariş. Grubhub'dan bir sipariş aldım. Uber'den de iki tane birden aldım. Grubhub'dan bırakacağım siparişten sonra hemen Uber'i alacağım. Çok yakın. O yüzden güzel oldu. Grubhub'dan bir siparişten 9 dolar kazanacağım. Şu an saat 5'i çeyrek geçiyor. Uber'den 5 tane sipariş tamamladım. 6.'yı almaya gideceğim şimdi. Grubhub'dan da 3 tane yaptım. DoorDash'tan schedule almam gerekiyordu. Schedule'ım olmadığı için ondan çalışamıyorum. Şu an çok mükemmel gitmiyor. Bir de çalıştığınız bölgeden değişiyor. Mesela burada trafikli bölgede çalıştım ben bugün. Nedense bir türlü yukarıya gidemedim. Brooklyn'in güneyinde çalıştım. Şimdi Brooklyn'in kuzeyine doğru, yani yukarı doğru çıkmak istiyorum. Zaten günlük kazancı etkileyen şey restoranlarda çok beklemeniz, trafikte çok beklemeniz. Bir de hep binalara çıktım tersine. Ondan dolayı. Bakalım nasıl olacak. Yukarı doğru kendimi atmaya çalışacağım. Şimdi Burger King'den sipariş aldım. Ve burger genelde şöyle gaz istasyonlarının içinde oluyor. Ve benzin alacağım. İlk defa benzin alacağım bu arabaya. Ve tamamına yakını bitirmeye çalıştım ki arabayı fullleyeceğim. Bakalım kaç paraya fullleniyor. Şimdi zip kodunu yazıyoruz. Şimdi buradan çıkardım. Regular'a bastım. Bakalım kaç parada fullenecek. Oradan sayaç atıyor. Arkadaşlar, 24,5 dolara fullledim. Burada gördüğünüz gibi bu işlemi kendiniz yapıyorsunuz. Türkiye'deki gibi o tarz çalışan yerler de var ama genelde bu şekilde. O tarz çalışan yerlerde bahşiş vermeniz gerekiyor tabii. Kendiniz yaparsanız ücretsiz. Benim normalde haritanın şu yukarılarında olmam lazım. Buralarda. Ama hep aşağılarda takıldım. Bir türlü yukarı çıkamadım. Şimdi yine aşağılara giriyorum. Buralarda hiçbir şey yok. Şurası zaten ana yola çıkıyor. Burada deniz falan var. Buralarda hiçbir şey yok. Şu geldiğim yere bakın. Yani dar sokaklar, tek yollar. En aşağılara indim. Etrafta pek bir şey yok. Yani burada adam kesseler kimsenin ruhu duymaz yani. O derece öyle bir mahalle, baksanıza. Ben evdeydim, bir 20 dakika oldu. Şimdi bir sipariş geldi. Ben hemen çıkacağım, onu atacağım.
Ya eskiden olsa bisikletle giderken 40 kere düşünürdüm. Çıksam mı, çıkmasam, eve gelmişsin. Hani bu rahatlığı, böyle sıcaklığı almışsın. Ama şimdi Allah'a şükür öyle bir durum olmadığı için direkt çıkabiliyorum yani. Çok kat kat giyinmeme de gerek yok. Normal şartlarda 40 kat giyinirdim. Şimdi 3,5 mile gideceğim. 13 dolar kazanacağım. 2 tane order aldım. Biraz uzak ama yapacak bir şey yok. Grubhub'dan bir tane sipariş almıştım. Sonra iki tane de DoorDash'tan geldik. 14 dolar verecek iki tane sipariş. 3 mile'ın üzerindeydi ama alayım dedim. Bugün zaten yavaş gitti. Şimdi Grubhub'u alacağım. Grubhub'u bırakacağım, sonra DoorDash'ları bırakmaya gideceğim. DoorDash'ın ilk siparişini aldım biraz önce. Şimdi ikincisini almaya gidiyorum. Dallas Barbecue şu ileride.
January 1st.
İki tane siparişi DoorDash'tan almıştım. Bir tane Grubhub'dan almıştım. Şimdi iki tane de Uber'den aldım.
Take advantage of exceptional offers on newly arrived 2021 models, including the all-new GLA.
Ortalık biraz karıştı. Şuralar hepten karıştı. Gördüğünüz gibi.
But hurry, this opportunity won't last long.
Bazıları geç kalacak. O aldığım siparişlerin bazıları.
Hey, it's Ken. Yes, the holidays have arrived and things are different, but the things that aren't, the decorations, the cheesy holiday cards that nobody asked for.
Umarım sıkıntı yaşamam. Sonra düşük puan veriyorlar böyle olunca. Fazla para kazanalım diyoruz. Bu sefer de
But what about gift?
düşük puan alıyoruz. Arkadaşlar yeni bir günden hepinize merhabalar. Yeni bir güne başlamadan önce size yaptığım paralardan bahsetmek istiyorum. Şimdi bir önceki gün ve karlı günün kıyaslamasını yapacağım sizler için. 5 tane order aynı anda almıştım ve bu gerçekten beni zorladı. Şöyle zorladı. Müşteriler sipariş vermişler ve yemek bekliyorlar ama birinden birini hani bekletmek zorunda kalıyorsunuz ve gerçekten bu da müşterileri sinirlendiriyor. Ve kötü yorumlar da geliyor. Puanlarınızı düşürüyorlar. Bu da daha iyi siparişler yakalama şansını biraz düşürüyor. Yani şöyle söyleyeyim, bisikletle yapıyor olsaydım muhtemelen daha az bekleyeceklerdi. Ama arabayla yaptığım için kırmızı ışıklarda durmak olsun, müşteriye yemeği ulaştırma süresini uzatan etmenler oluyor. Neyse fazla uzatmadan günlük kazançlara geçelim. Şöyle göstereyim. Salı günü 120 dolar yaptım 9 saat çalışarak Uber'den. 11 sipariş tamamlamışım. 65 doları bunların tip. Geri kalanı Uber'in verdiği para. 120 dolar burada. Bu da karlı günde. 94 dolar kazandım 8 saat çalışarak. Yalnız Grubhub'dan daha fazla çalıştım. Şimdi toplamı hesaplayınca onu göreceksiniz zaten. Çünkü Uber iyi promosyon vermedi. Ekstra güzel paralar vermedi. Ben de hangisinden iyi sipariş gelirse onu yaptım. Şimdi size Grubhub'dan yaptığım paraları göstereceğim. Bu salı günü yaptığım para 49 dolar yapmışım. 23 doları tip. Karlı günde ise 128 dolar yaptım Grubhub'dan.
Son olarak size DoorDash'ı göstereceğim ve aradaki kıyaslamayı yapacağız. Salı günü DoorDash'tan 14 dolar yapmışım. Karlı günde ise 61 dolar yapmışım. Salı günü 9 saat çalışarak toplam 183 dolar yaptım. Çarşamba günü karlı günde 8 saat çalışarak 283 dolar yaptım toplam. Daha da fazla yapabilirdim ama çok yavaş gitmek zorunda kaldım. Karlı olduğu için hani kaza riskini azaltmak için çok yavaş gittim. Dikkatli bir şekilde çalıştım. Bisikletle çalışmak imkansızdı. Yerler kaygan. Yani bisikletliler evdeydi. O yüzden siparişlerin çoğu arabalılara kalıyordu. Bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa yorumlarda belirtin. Ve ne tarz videolar görmek istiyorsanız onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben de ona göre size daha güzel içerikler üretmeye çalışacağım. Belki bir haftalık toplam kazancımla ilgili bir video çekebilirim. Amerika'ya nasıl geldiğim, nasıl gelebilirsiniz, bunlarla ilgili videolar gelecek. Artı Amerika içinde gezdiğim yerlerle ilgili videolar da gelecek. Lütfen bunlar için takipte kalın. Videolarımı beğenmeyi, yorumlar yapmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Bildirim butonlarını açın. Böylelikle yeni gelecek videoları en hızlı bir şekilde görebileceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Destekleriniz için çok teşekkürler. Yeni ve daha güzel videolarda görüşmek üzere. Bay bay.